Merhaba arkadaşlar. Ben Muhammed Ali. Kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, ben de Yunus öğretmen.
Bugün sizlerle beraber onluk bozmadan çıkarma yapacağız.
Evet usta, hazır mısın?
Hı hı.
Değerli arkadaşlar, ben de kanalımıza hoş geldiniz diyorum. Çalışmamıza geçmeden önce kanalımıza abone olursanız, bizleri de büyütürseniz seviniriz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber üçüncü sınıf onluk bozmadan çıkarma işlemleri yapacağız arkadaşlar.
Onluk
Önce yan yana, sonra alt alt.
sonra alt alt.
Evet paşam, başla yavaştan.
Tamam. İlk önce işaretimize bakıyoruz. Eksi. Yani çıkarma yapacağız.
Çok güzel.
Hemen işaretlerimizi koyalım. Birler basamağına çizgi koyuyoruz. Koyduk. Onlar basamağına da üçgen koyuyoruz. Koyduk. Şimdi çıkarmamıza geçelim. dörtten üç çıkarsa bir. biri buraya yazıyoruz. Birazcık daha uzatalım şurasını. Tamam. beşten iki çıkarsa da üç arkadaşlar. Cevabımız otuz bir.
Aferin benim paşama. Geçelim öbürüne.
Şimdi geçelim ikinci sorumuza. İşaretimize bakıyoruz. Eksi. Hemen birler basamağını işaretleyelim. Yuvarlakla koyalım bu sefer. Hemen onlar basamağında hmm, çizgi koyalım. Tamam. Şimdi sorumuza geçelim. dokuzdan sıfır çıkarsa dokuz.
Çok güzel benim paşam.
dokuzu yazıyoruz buraya. Yazdık. yediden dört çıkarsa da üç. Cevabımız otuz dokuz.
Evet paşam, bir iki soruya bir bakalım. Zihinden yapalım, doğru mu? elli dörtten yirmi çıkarsa paşam.
otuz dört.
üç daha çıkarsa.
otuz bir.
Tamam. Peki yetmiş dokuzdan kırk çıkarsa.
otuz dokuz.
Aferin. Evet, geçelim şimdi diğer kağıdımıza.
İkinci kağıdımıza.
Haydi bakalım.
Tamam.
Evet, önce sayıları söyle. Kaçtan kaçı çıkaracaksın paşam? Önce işaretine bakalım, doğru.
İşaretimiz eksi.
Evet, dört yüz seksen sekizden yetmiş biri.
yetmiş biri çıkaracağız.
Haydi bakalım paşam.
Hemen işaretimizi koyalım. Hmm, kare koyalım buraya. Koyalım hemen. Koyduk. Onlar basamağına da üçgen koyalım arkadaşlar. Tamam, koyduk. Yüzler basamağında boş kalsın.
Tamam benim paşam. Haydi bakalım.
sekizden bir çıkarsa yedi. yediyi buraya yazıyoruz.
sekizden yedi çıkarsa bir. biri de yazıyoruz. Buradaki dördü de buraya getiriyoruz. Cevabımız dört yüz on yedi.
Evet, geçelim diğer sorumuza.
Şimdi geçelim diğer sorumuza.
Evet arkadaşlar.
İşaretimize bakıyoruz. Eksi çıkarma yapacağız arkadaşlar.
Evet.
Hemen birler basamağına hmm, üçgen koyalım. Koyduk. Onlar basamağına çizgi koyalım. Yüzler basamağına yuvarlak koyalım. Koyduk. Şimdi sorumuza geçelim. beşten dört çıkarsa bir. biri yazıyoruz buraya. altıdan sıfır çıkarsa altı. yediden üç çıkarsa dört. Cevabımız dört yüz altmış bir.
dört yüz seksen sekizden yetmiş çıkarsa dört yüz on sekiz, bir daha çıkarsa dört yüz on yedi.
on yedi.
yedi yüz altmış beşten üç yüz çıkarsa dört yüz altmış beş, dört daha çıkarsa dört yüz altmış bir. Tamam benim paşam, devam edelim.
Geçelim şimdi sıradaki kağıdımıza.
Az bekle, az uzaklaştırayım. Tamam.
İşaretimize bakıyoruz. Eksi çıkarma yapacağız. Hemen işaretimize koyalım birler basamağına. Yuvarlak koyalım. Koyduk.
Evet, zihinden yapmak çok kolay arkadaşlar ama bugün zihinden konuyu işlemediğimiz için Muhammed Ali böyle yapıyor.
Hı hı. Onlar basamağını üçgen koyalım. Koyduk. Yüzler basamağını da çizgi koyalım arkadaşlar. Sıfırdan sıfır çıkarsa sıfır. Sıfırdan sıfır çıkarsa sıfır. Altıdan üç çıkarsa üç. Cevabımız üç.
Evet, aferin benim paşam.
Arkadaşlar. Şimdi geçelim diğer sorumuza. İşaretimize bakıyoruz. Eksi. Hemen işaretimizi koyalım. Buraya artı koyalım. Tamam, koyduk.
Birler basamaklarını artı kurdun, evet.
Hı hı. Buraya çarpı koyalım. Buraya da hmm,
Eksi koy o zaman.
tamam, eksi koyalım.
Madem matematik işaretlerini kurdun.
Hı hı. Ben bölme koyacaktım ama.
Evet, devam edelim paşam. Tamam, değiştirebilirsin.
Tamam, bölme koyalım. Böl koyduk.
Tamam, haydi bakalım paşam.
Önce hangi basamaktan başlıyoruz çıkarmaya?
Birler basamağından arkadaşlar.
Haydi bakalım.
sekizden yedi çıkarsa bir. biri yazıyoruz buraya. dokuzdan bir çıkarsa sekiz. sekiz de yazıyoruz arkadaşlar. dokuzdan dört çıkarsa da
Az bekle orayı paşam. Bir şey oldu. Şimdi söyle.
dokuzdan dört çıkarsa da beş. Cevabımız beş yüz seksen bir.
Tamam. Geçelim. Alt alta toplamalara, şey, alt alta çıkarmalara.
Sıradaki sorumuza. Alt alta sorular.
Haydi bakalım.
Hı hı. Hemen işaretimize bakıyoruz. Eksi. beşten üç çıkarsa iki. ikiyi yazıyoruz buraya.
Burada bir şey unuttuk paşam. Diyeceksin ki işaretimize bakıyoruz. Sonra da birler basamağından başlıyoruz arkadaşlar. Evet.
İşaretimize bakıyoruz ve birler basamağına geçiyoruz arkadaşlar.
Aferin.
İşaretimiz eksi. Hemen beşten üç çıkarsa iki.
Çok güzel.
Yazmıştık. yediden iki çıkarsa beş. Cevabımız elli iki.
Evet, yetmiş beşten yirmi çıkarsa elli beş, üç daha çıkarsa elli iki. Devam edelim paşam.
Hı, tamam. İlk önce işaretimize bakacağız arkadaşlar. Sonra birler basamağından sorumuza geçeceğiz.
Evet. Haydi bakalım. Birler basamağından başlayarak çıkar bakalım paşam.
İşaretimiz eksi.
Çok güzel.
Çıkarma yapacağız. yediden altı çıkarsa bir. Buraya birimizi yazdık. altıdan üç çıkarsa üç. Buraya üçü de yazalım. Bu yediyi de aşağı indirelim arkadaşlar. İndirdik. Cevabımız yedi yüz otuz bir.
Çok güzel benim paşam. Haydi bakalım.
Geçelim sıradaki sorumuza.
Haydi bakalım. Sıradaki sorumuzu çözelim.
Tamam. Hı hı.
Evet, sayıları da söyle paşam.
dokuz yüz dokuzdan üç yüz yedi çıkaracağız arkadaşlar.
Evet, aferin.
İlk önce işaretimize bakıyoruz. Eksi. Birler basamağından başlayacağız. dokuzdan yedi çıkarsa iki. sıfırdan sıfır çıkarsa sıfır. dokuzdan üç çıkarsa altı.
Evet, çok güzel paşam.
Cevabımız altı yüz iki.
Evet değerli arkadaşlar, geçelim sıradaki sorumuza.
Sıradaki sorumuza. Sorumuza.
Zihinden yapacak olursak dokuz yüz dokuzdan üç yüzü çıkarırız.
Hı hı.
Daha sonra da yediyi çıkarırız arkadaşlar.
Hı hı.
Evet.
Haydi bakalım paşam, devam edelim.
Tamam. İşaretimize bakıyoruz. Eksi. Yani çıkarma yapacağız. Birler basamağından başlıyoruz.
Evet.
beşten üç çıkarsa iki. Tamam. sekizden sekiz çıkarsa sıfır. dokuzdan yedi çıkarsa iki. Cevabımız iki yüz iki.
Evet.
Arkadaşlar.
dokuz yüz seksen beşten yedi yüz çıkarırsak iki yüz seksen beş, seksen daha çıkarırsak iki yüz beş, üç daha çıkarırsak iki yüz iki.
Hı hı.
Evet, kenara koyalım paşam onu da.
Geçelim son sorumuza. Arkadaşlar yedi yüz kırk sekizden altı yüz yirmi altıyı çıkaracağız. İşaretimize bakalım ilk önce. Eksi, birler basamağından başlıyoruz. sekizden altı çıkarsa iki. Buraya iki yazdık. dörtten iki çıkarsa iki. yediden altı çıkarsa bir. Cevabımız yüz on iki arkadaşlar. yüz yirmi iki arkadaşlar.
Evet değerli arkadaşlar, böylelikle üçüncü sınıf onluk bozmadan çıkarma işlemi konumuzu tamamladık. Muhammed Ali de bizlere yardımcı oldu. Sizlere gösterdi arkadaşlar. Evet benim paşam, ne diyelim?
Arkadaşlar bizi izlediğiniz için, bize vakit ayırdığınız için teşekkürler. Allah'a emanet olun.
Evet değerli arkadaşlar, ben de bizlere değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı, oynatma listelerimize ve videolarımıza göz atmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.